Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bugün bir kitabı daha tanıtacağız. Evet, ee, Buluğul Meram İbn Hacer el-Askalani Hazretlerinin yazmış olduğu ahkamlarla ilgili olan hadisi şeriflerden bahseden e, kitap Buluğul Meram tercümesi ve şerhi Selamet Yolları Sübülüs Selam. Tercüme ve şerh Buluğul Meram min Edilletil Ahkam Libni Hacer el-Askalani. Tercüme ve şerh Ahmet Davutoğlu. Ahmet Davutoğlu hocamız Bulgaristanlı. Kendisi vefat etti. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Daha birçok mesela Sahih Müslim'in e, şerhini de yapmış. E, daha birçok mesela dört beş ciltlik bir tane e, şeyi de var, tefsiri de var, Tibyan tefsiri de var. E, bir de kendi hayat hikayesini anlatan Ölüm Daha Güzeldi adlı bir kitabı var. Daha bunun gibi e, ondan sonra Mülteka'yı yapmış, tercüme etmiş, Mülteka'yı yapmış. Kendisi çok büyük bir alim, değerli bir alim e, ve hadislere ve fıkha çok vakıf bir insan. Çok çile çekmiş zamanında, çok hapisler yemiş, İslam uğruna çok büyük bedeller ödemiş bir insan. Rabbim bizleri şefaatlerine nail eylesin, onların yollarında gidenlerden eylesin. Şimdi e, Fazilet yayınlarından çıkmış bu. Fazilet Neşriyat dört cilt olarak çıkmış. Şöyle hemen e, Sübülüs Selam nedir ona bakalım. Yerimize geçelim. Burada diyor ki, şimdi bu Buluğul Meram, e, İbn Hacer'in yazmış olduğu bu Buluğul Meram eseri Mağrib ulemasından Kadı Şerafüddin El-Hüseyin bin Muhammed El-Mağribi şerh etmiş ve kitabına El-Bedrü't Temam adını vermiş. Fakat mezkür şerh uzun olduğu için onu Yemen ulemasından Muhammed bin İsmail Es-Sanani kısaltmak ve kendi tarafından bazı mütalalar ilave etmek suretiyle yeni bir eser meydana getirmiş. Buna Sübülüsselam Şerhu Buluğul Meram demiş mesela. Unvanını vermiş. Bu zatın hala Yemen'de hüküm sürmekte olan Zahiriye ve Zeydiye koluna salik olduğu zannediliyor. Vakıa kimseyi taklit etmez, serbest bir e, müçtehit gibi görünmek istiyorsa da eserinin bazı mahrem yerlerinde farkına varmadan hakikati sızdırmış ve sezdirmiştir. Ee, evet, yani bunun e, Şia kökenli birisi olduğundan bahsediyor ama Ahmet Davutoğlu hocamız o yerlerin tamamını gideriyor. Bizim mezhebimize göre, Hanefi mezhebine göre, Ehl-i Sünnet'e göre bunları tekrar dizayn ediyor. Sübülüs Selam'ı e, ekler, ilaveler yaparak bu şekilde bastırıyor. Evet, buradan bir hadis yapalım. Ve an rubiye an Enes ibn Malik'in, Enes ibn Malik radıyallahu anh'tan gelen bir rivayette, Allah ondan razı olsun. Enes ibn Malik kimdir? Diyor ki Enes ibn Malik bin Nadir el-Ensari el-Hazreci'nin künyesi Ebu Hamza'dır. Medine'ye hicret ettiği vakit henüz dokuz on yaşlarında idi.
Annesi Ümmü Süleym tarafından Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetine tayin edildi ve on sene bu şerefli hizmeti ifa etti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Enes bin Malik için Ya Rabbi malına, çocuklarına bereket ver, ömrünü uzat, günahlarını af eyle diye dua etmişti. Fil hakika bu duayı peygamberi berekatiyle Hazreti Enes'in pek çok evladı olmuş, malında feyiz ve bereket görünmüştür. Kendisi bir rivayette doksan dokuz, diğer bir rivayette yüz üç sene yaşamıştır. Vefatı Hicri doksan üç tarihindedir. Basra'da vefat eden en son sahabi Hazreti Enes'tir. Çok hadis rivayet eden sahabelerdendir, muksirundandır. Ee, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den iki bin yüz seksen altı hadisi şerif rivayet etmiştir ki bunların otuz üçü Sahih Buhari'de, doksan biri Sahih Müslim'de geçmektedir. Evet, kâle dedi. Hazreti Enes diyor ki cae geldi e'arabiyyun bir Arabi. Arabi çölden gelen bir bedevi demek. Febale bevletti fi daifetil mescidi, yani fi daifetin minel mescidi, mescidin bir tarafına bevletti, bir köşesine. Fezeceru fezeceruhun nasu, insanlar da onu ne yaptılar? Ee, onu men ettiler. Böyle bir şey yapma dediler. Terk et, yapma böyle bir şey dediler. Fenahahum, onları nehyetti. Kim? Ennebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye dedi ki bırakın dedi. Dokunmayın. Felemma ne zaman ki kaza bitirdi bevlehu, bevlini bitirdi o Arabi. Emran Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emretti. Neyi emretti? Emre bir harfi ceriyle kullanılıyor. Bir zenubin min ma'in. Bir kova, bir büyük kova su emretti. Fe uhrika akıtıldı o bir kova su aleyhi, o bevl sidik üzerine atıldı, şey akıtıldı. Oraya döküldü. Muttefakun aleyh olan bir hadisi şerif. Bakalım burada ne hükümler içeriyor. Bu hadis muttefakun aleyhtir. Yani Buhari ile Müslim'in ittifakla rivayet ettikleri hadislerdendir. Arabi, Arap olsun, Acem olsun, çölde yaşayanlara denilir. Mescide bevleden zat bir rivayete göre Zül e, Hüveysiratul Yemani'dir. Kasa, kaba saba bir adammış. Diğer bir rivayete göre Akra bin Habis veya Uyeyne bin Hıns'tır. E, hadisin e, bir rivayetinde fekame ileyhin nasu liyaqa'u, fekame kalktı ileyhi ona, o bedeviye karşı kalktı. Ennasu insanlar liyaqa'u onunla kavga etmek için, onu dövmek için kalktılar. Ee, diğer bir rivayette fekale ashabu fekale dedi ashabu Rasulillahi, şurası ashabu Rasulillah, Resulullahi değil de Allah'ın Resulü'nün ashabı dedi. Ne dedi? Ee, meh meh vazgeç vazgeç.
Dediği buyuruluyor. Evet, yani böyle bir şey yapma dediler Arabi'ye. Bir rivayette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını hangi kelime ile men ettiğini beyan ediyor. Da'uhu, onu bırakın. Onu bırakın buyurmuştur Peygamber Efendimiz. Dokunmayın ona. Bir rivayete göre de onun bevlini kesmeyiniz buyurduğu anlaşılıyor. Zenup büyük kova yahut dolu kovadır. Hadisi şerif. Evet. İnsan pisliğini, hadisi şerif A, B iki madde şu yapıyor. İnsan pisliğini, sidiğinin pis olduğuna delalet etmektedir ki bu bapta icma vardır. Yani ittifak vardır. Yani insan pisliğinin, e, insanın idrarının pis olduğunda ittifak vardır. B. Yer pislendiği zaman sair pis şeyler gibi su ile temizleneceğine delalet vardır. Diğer şeyler gibi, diğer pis şeyler gibi e, ya da diğer e, pislenen malzemeler gibi su ile temizleneceğine delalet vardır. Yer de pislendiğiyle su ile temizlenebiliyor. Fil vaki, fil vaki bütün mezhep imamları bu hükümde ittifak etmişlerse de e, keyfiyetinde bazı ihtilaflar görünmüştür. Yani tam olarak ne kadar su dökülecek onda ihtilaf etmişler. Haniflere göre pis yerin üzerine üç defa su dökülür ve her defasında temiz bir bez ile kurulanır. Mamafih o pis yerin üzerine bir defa da çok su dökülerek pisliğin eserini gidermekle de temizlenir. Bir de Hanefi imamlarından Züfer'den maadasına göre pis yer güneşletme ve rüzgara maruz bırakmakla da temizlenebilir. Ee, diğerlerine göre, maadasına diğerlerine göre, yani diğerlerinden farklı olarak, diğerlerinden farklı olarak İmam Züfer diyor ki pis yer güneşletme ve rüzgara maruz bırakmakla da temizlenebilir. Şöyle maadasına göre, yani yerin dışındaki diğer maddelerden farklı olarak yerde şöyle bir özellik de de vardır diyor. Pis yer güneşletme ve rüzgara maruz bırakmakla da temizlenebilir diyor. Zira güneş ile rüzgarın pisliği giderme hususunda tesirleri suyun tesirinden daha büyüktür demiş. Nitekim e, zekatul ardı yubsuha, yerin temizliği kurumasıdır. Peygamber Efendimiz'den gelen hadis-i şerifi de bu hakikati anlatmaktadır. Yani yerin temiz olması demek onun kuruyup e, rüzgarla, güneşle giderilmesi demektir. Malikilerle Hanbelilere göre pis yer üzerine pisliği ve evsafını, vasıflarını, özelliklerini giderecek miktarda bol su dökülerek temizlenir. Şafilere göre eğer yer şarap veya sidik gibi bir necasetle pislenmiş ve o pisliği de içmişse üzerine bol su dökülerek temizlenir. Pisliği içmemişse evvela tahkik edilir, kazınır, e, kazınır ve sonra üzerine pis olmazsa bir defa su dökülür.
Ve sonra üzerine hiç olmazsa bir defa su dökülür. Pislik kuru olup yere bulaşmamışsa sadece o yerden atmakla temiz olur. Fakat yaş olur ve yere de bulaşırsa pislik atıldıktan sonra yerine su dökülür. Evet, bu hadis-i şerif yer kaba olsun katı olsun üzerine su dökmekle temizleneceğini zahir bir şekilde ifade ettiği halde bazıları yine katı yerle kaba toprak arasında fark görmüş, ayrıma gitmişler. Ve katı yeri sair pislenen eşya gibi yıkamak şarttır. Yani katı yer, taş gibi olan yeri nasıl diğer eşyaları yıkamak şartsa diyor, o şekilde diyor diğer eşyalar gibi yıkamak şarttır. Ama kaba toprak ise üzerine su dökülmekle temizlenir. Çünkü kaba toprak suyu içine çeker, pisliği aşağıya götürür. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinin toprağı kaba idi demişlerdir. Bazıları da yer katı ise kazacak toprağı atmak lazımdır. Çünkü üstüne altına su işlememiştir derler. Ve bu bapta hadisin bazı tariklerindeki, bazı rivayetlerindeki şu ziyade ile istidlal delil getirirler. Huzu alınız ma bale aleyhi minet turabi, ma ol bir şeyi ki bale bevletti aleyhi o şey üzerine, o şeyden de bedel nedir? Mini beyaniye turab, minet turabi. Yani üzerine bevlettiği toprağı alın ve elguhu onu atın. Ve ehriku dökünüz ala mekanihi onun mekanı üzerine ma'ehu onun yerine de su dökünüz diyor. Evet, böyle olan rivayetler de var. Bu hadis-i şerifte bir takım faydeler vardır. Yani bu rivayetlerden anlaşılan şu: böyle bir yere pislik e, birisi işediği zaman, yani mescit gibi bir yere, temiz bir yere veya dışarıda namaz kılacağız. O gibi yerlerin ilk önce yüzünü kazıyıp sonra oralara su döküp e, su çekildikten sonra, kuruduktan sonra artık oranın temiz olduğuna hükmedebiliriz. Üzerine bevl ettiği toprağı alın. Heh. Bu hadis-i şerifte bir takım faydaları vardır. Mesela nedir? Bir, cahile karşı yumuşak davranmak. Yani hemen katı davranmayacağız, itip kalkmayacağız. Cahil herif ne yapıyorsun demeyeceğiz. İki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ahlak güzelliği ve öğrenciye karşı lütufkarlığı, öğrenciye karşı sabırlı olacağız, öğreteceğiz. Üç, ehveni şerraynin ihtiyar olunması, yani iki şerden en hafif olanının tercih edilmesi. E, bevli kestirir, kestirseler, yani e, bedevi bevle çiş yaparken işte o çişi kestirseler, Arabiye elbette zararı daha büyük olurdu. Çünkü yerinden çekilince bevl mescidin başka yerlerine de sıçrardı. Bedenini ve elbisesini de pisletebilirdi. Dört. Kazayı hacetten men edilmek.
meselesinin büyük abdest bozmaya mahsus olduğu, yani bazı rivayetlerde işte men edildiği, engellendiği söyleniyor. Onun büyük abdest, yani katı katı olan tuvaleti, katı olan e, ihtiyacı e, gidermekten men edilmiş, idrardan men edilmemiş. Yani o, o ondan bahsediyor. Kazayı hacetten men edilmek meselesinin büyük abdest bozmaya mahsus olduğu, küçük abdestle ilgili olmadığı diyor, söyleniyor. Yani bazı rivayetlerde men edildiği, engellendiği söyleniyor. Onun e, katı pislik, büyük tuvalet etmek isteyen kişi kişinin engellendiği söyleniyor. Bevl edenin engellenmediği, e, bilakis e, bevlini yaptıktan sonra e, uyarıldığı ve üzerine su döküldüğünden bahsediliyor. Mescitlere hürmetin lüzumu. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o Arabi'yi çağırdı ve ona şöyle buyurdu. Hiç şüphe yok ki bu mescitler bu bevl ve pislikten hiçbir şeye yaramazlar. Layık da değillerdir. Burası bevl yeri değil. Bunlar ancak Allah Azze ve Celle'yi anmak ve Kur'an okumak içindir. Ashab-ı kiramın Arabi'yi def etmek istemelerini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inkar etmemiş, yalnız onlara yumuşak davranmalarını emreylemişti. Bu da mescitlere hürmetin lüzumuna delildir. Zira hürmet lazım olmasa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ashabına rifk ile muameleyi tavsiye değil, bilakis bırakın onu, o muahazeyi mucip bir şey yapmadı, niye men ediyorsunuz der idi. Ama böyle demedi, böyle demedi. Ee, yani muahazeyi, yani e, kınanmayı, e, hesap sorulmayı gerektirecek bir şey yapmadı, niye men ediyorsunuz derdi. Ama böyle demediğine göre demek ki mescitlere saygılı olmak lazım, böyle bir şey de yapmamak lazım. Sadece Peygamber Efendimiz burada ne yapmış? Sahabenin e, katı davranmasını, sert davranmasını önlemiş. Yoksa o, o sahabe-i kiramın mescide bevl, bev, e, o Arabinin mescide bevletmesine, sahabenin karşı gelmesine karşı gelmiyor. Karşı geldiği nokta neresi? E, sert bir tutumla ona saldırmak istemeleri. Buna karşı geliyor Peygamber Efendimiz.